Tamam. Uyuttuğumuza göre artık rahatız.
Hmm.
Orkun gevşeyi uyutamadı bir türlü gari ama. Kaşmer. Bogeyman kaçağı. Ben tişört çıkaracağım. Çok sıcak oldu.
Amına koyayım ben de çarp kalmış ya. Bak harbi sikeceğim ya.
O seni sikecekmişsin öyle diyor.
Ben duyuyorum her şeyi, sen rahat ol.
Irdırlasın.
Aa, benim arkada mözük yok. Mözük.
<clears throat> Twisted Fate var.
Uf. Adım söyle.
Bakalım hala eski tadında mı E'si bunun? <laughs> Aynen.
Ama
Tamam. Aha sana çarp mı gelmiş?
ben oğlum Master aldığıma dua ediyorum. Sen çarpmayacaksın. Fark etmez ya. V'de de çarp var.
Allah Allah. Enteresan.
O da zihin harekatçısı. Ben de harekatçısıyım. Ben de zihin harekatçısıyım.
Allah geldi geldi. Tık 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 tık.
Dur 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 dur.
Aa bu kim?
Oha lan o ayı kim?
Ben.
Arda.
Allah.
Arda ben kaçtım abi. Kendine iyi bak.
Ne vuruyor lan öyle?
Kestim. <laughs> Kaplanın dişine kan değdi. Aha. Dur dur. O gevşeyi kıstırırım ben.
Biz niye burada 3 kişiyiz?
Sıçra vuruyor arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Bunlar pire herhalde.
Hadi kalk kapat o bilgisayarı. Lan Twisted bir de gitmiş. Bir de ben gidecek.
Oğlum benim mi?
Ha sen misin?
Ha gel.
Okey okey. Tamam.
Fark etmez. Ben aşağıda pireler galiba da.
Tam solda da Urgot varmış.
Gel gideyim mi? Gel sen buraya.
Aa, aa. İki kişi burası.
Oğlum voli var. Benim için zor olur hem senin için daha kolay olur.
Of, senin için daha basit olur orası. Ben yakına girersem ölürüm.
Olsun. Ölür müsün? İyi sen biliyorsun.
Ha.
Muzu sen niye orman dönüyorsun dayı?
Bakın base attım, geliyorum şimdi. Geliyorum geliyorum. Şimdi nereye gidiyoruz biz? Solo'ya mı?
Olay. Bu kadar oldu.
Oo tamam, solo güzel.
Bir tanesini çıkardım.
Solo güzel. İyi değilmiş. Aynen kardeşim.
Allahu Ekber.
<laughs> Arda ne götürüyorsun oğlum? Üf, pazar.
Aha.
There is nothing we can do ya. Pek sıkıntı çıkıyor mu lan midde?
Ya yanlış oynadım birazcık da.
Dön!
Hı.
Senin okuduğun mektebin amına koyayım.
Şundan da karasat.
Paso W ile can dolduruyor. Çok keyifli.
Tık. <laughs> Öyle güzel oluyor ki time diyor. Takılıyor diyor. Aha.
Abim sen de o. Nice. Tamam tamam, biz hakkını vereceğiz buranın.
Tamam sen rahat ol. Şimdi benim ulti de açıldı, sıkıntıya gel.
Atladıkları yere oturup ulti açacağım ben.
Şu ayakkabıyı alayım. Tamam. Geliyorum.
Allah. Tamam şuna bas. Ofa bas.
Basamadım.
Aha.
Q basamadım. Basamadım. Niye?
Halledeceğiz halledeceğiz. Eseceğiz.
Aa, olaya bak.
Nasıl ya?
Oğlum Q baştan beri Q bastım da basmadı. What the fuck?
Ya nereye gidiyorsun ya? Kule altına girip ulti açacağım şimdi. Shit. Aha çok iyi.
Yardıma gelelim mi?
Geldi Q bir daha. Nice. Güzel. Valla şu anlık idare ediyoruz gibi. Pürüzler çıkıyor arada ama. Aha. Aha.
Seni sikeceğim ben orospu oğlu seni. Seni sikeceğim ben, sen rahat ol. Arda Guinsoo mu alayım?
Gel beri gel.
Guinsoo alayım değil mi?
Yep. Ana Q bastırtmadılar. Aa, bir şeyler oluyor.
Ha siktir be.
Hem de tatsız şeyler oluyor.
Ulti açıp gittim. Aman canları fullmüş amına koyayım.
Zaten gidene kadar ulti gelmiş geliyor. Bir şey olmaz.
Ya bir şeyi kaçırdım mı?
Lan ulti salak salak ulti falan.
Hadi be, Q basamadım ya.
Ulti salak falan.
Ah.
Fark ettim. <laughs> Salak bir de duvara Q attı.
Ayda. Yakın. Yakın.
Ya ölecek diye E'ye basmadım biliyor musun? Şerefsizim bak. E açıktı. Ama çok pis kastım.
Bir şey geldi. Arkandan bir şey geldi.
Of Osman'ı böyle sıçrayı bana atsana. Adam ya adam ya.
Geldim.
Arda yandan geleceğim abi. Ne yapıyorsun lan? Aha.
Ama bana basan basana. Al işte mesela bak. Bu maç da aynı şekilde.
Aa bunu ben kesemiyorum şu an tek.
Çok güçlüyüm.
Ben bunu niye kesemiyorum?
Ama ulti açtığımda herkes iptal edebiliyor ultimi.
Karabalta almış. Arda.
Hı,
Abi biz bir 10 dakikada beraber takılalım.
Hmm.
olur.
Ben bunu kesemiyorum tek. Karabalta olmuş orospu evladı.
Ananı sikeyim, düz vuruş atamadım orospu çocuğunu.
Sikme sikme anasını sikme.
Pıttık sarma.
Her firavunun bir Musa'sı vardır. Senin de Musa'n geldi.
<coughs> Çok yaşa biraderim.
Hayır.
İyi yaşa kardeşim.
Ne oldu, botta bir sikiş yaşanmış. Bunlara götten koymuşlar botta.
Yanlışlıkla ultiye bastın desin.
İnanırım.
Bir sigara içeyim.
Böyle düz vuruş yapıyorum anlamıyorum ne oldu.
Aha. Direksiyonu çeviremiyorum.
Ya bu her yerden çıkıyor ya.
Ayda. Aa, ulti açamadım.
Arda ben bundan ne çıkayım şu an ya?
Bakalım. Şey son durak.
Son durak ne amına? Ha.
Sensin en son durağım. Sıra sıra.
Oğlum bu ne lan böyle? Her şeyi veriyor bu amına koyayım.
Ha.
Ama şu an kestim seni.
Onun normal build'i de o. Bir de şey çok saçma. Karanlık aydınlık vuruş olayı. Vuruşun bir tanesiyle AD ve AP arasında geçiş yapıyor. Bir tanesinde can büyü direnci falan veriyor.
Hı.
Zırh büyü direnci veriyor. Enteresan bir şey.
Allah Allah.
Hadi hadi hadi.
Ne olacak şimdi? Gene kesti beni orospu çocuğu.
Çekiyor daha.
Dedi. Ultisini benden atıyor ya.
Baby I come
Amına koyduğum oğlu seni.
Ben bu direksiyonu çeviremiyorum ya.
<laughs> Tarıyor amına koyayım.
Karasat ver.
Ben gideyim ejder alayım bari.
İşte bak bak. 1,5 saniyede bir KVK can çekiyor. Atakan'ı alacağım ya. Ha, neler oluyor hayatta?
Ya <laughs> senin ben ananı sikeyim mi? Ananı sikeyim orospu evladı.
O zaman
Hmm.
Arda seninki ADC mi?
Yok değil.
Support mu?
Yok.
Yok o da değil.
Oğlum <clears throat> o nasıl takır takır vuruyor?
O her şey amına.
Urf'ta diye böyle ya. <laughs> Harbiden öyle.
O normalde çok yavaş bir karakter. O top var ya normalde tuttur ama geçmiş olsun.
Hadi ya.
Ya beni bir sal orospu çocuğu. Sal beni bir amına koyayım. Taktı bana bu da.
Çünkü sen de bayağı vuruyorsun lan.
Ha.
Allah.
Nazar çıktı.
<laughs> Ben doğana kadar alırlar mı acaba ya?
İşte bu anasını siktim ne arıyor burada? Yani bu şu.
Alırlar ya.
Alırlar alırlar. Kankam Samira var zaten. Alamazlarsa amına koyayım onları.
Yok ya Samir o kadar şey yapmıyor.
Ne yapmıyor? 11 kilo var bir tek onda.
Hayır oğlum yani hasarı o kadar çok şey yok onun.
Ha.
O da göründüğü gibi değil yani.
Aldıkları ne sikime yarıyor?
Ejderhaların gücünü arttırıyor.
Ya senin ben yağdırını sikeyim.
Ya Q atabilir miyim artık ya? Ultim çok güzel vurdu ama.
Allah. Ezri kim? Bizim takımdan değil değil mi? Bizden değil.
Yok.
Onu götten sikeyim o zaman.
Bizim takımdan birine desen de hayır diyeceğini sanmıyorum ama.
Pezevenk. 5 para etmez ipne.
<laughs> Çıktı zaten. Yok Sylas çıkmış.
Anasını bacısını siktiklerim.
Bak mesela bu maç çok iyiydi. Ama iki tane haber geldim bu sefer de takıma. Karşıdaki 2-7 Volibear onlardan daha çok iş yapıyor.
Abi kesiyor bu beni ya.
Abi ona yapacak bir şey yok artık. Al Baron da al.
Ayakkabı çıkmamış da orospu evladı ya.
Onlar botta anasını siktiğinde belliydi zaten şeyin.
Samira buraya gelir mi acaba ya? Ben hasar verebilir miyim gelirse orası ayrı mesele. Veririm ya 3 item adam daha. Gelmiyor ama. Hadi kalk kapat o bilgisayarı.
Urgot şov yapacak orada şimdi. Bak bak bak.
Öldü şükür.
Dalga mı geç? Aha,
Öldü şükür. Sikim kaşındı Sinan.
Kaşıyım kardeşim.
Sen off musun yarın?
<clears throat> Bugün off'tum da. Yarın çalışıyorum.
Oğlum ben nasıl gittim oraya amına koyayım? Ya çıldıracağım ya. Vallahi kusacağım şimdi amına koyayım. Klavyenin üstüne osuracağım amına koyayım.
Dayı bu voleye hasar vuramıyoruz. Neden?
<laughs> Öyle nerede?
aha geliyor.
Çok vuruyor Arda. Git minyonu ısırıvereydin.
O zaman vakit kaybederdi.
Allah yanlış skill. Yanlış skill. <laughs> W bastım yanlış. Hayır ya.
Şu büyüyü ben iteyim de şuradan gitsin ya.
E'ye basacaktım ya. Off'a bastım yanlışlıkla. Hani ulti sonuna kadar tutabilirsem benim 3K damage vuruyor.
Ultiyi sonuna kadar bekletmek senin de.
Ya İşte sıkıntı orada bak. Az önceki oyun dediğim şeye denk geliyor. Karakterlerimiz çok iyi. Tam adamlarınki de o kadar iyi değil bu sefer en azından.
Abi ya Allah'ım büyüyü de kesemiyorum ben. Kimi keseceğim lan? Sinan çık ortaya.
Ama Samira dışındaki herkeste CC var mesela. Ultimi bozuyor hepsi adamlar.
Ya bunun da Q'su çok vuruyor be ya. Q'yu da itiyor ya.
Bir de çok kısa anlatıyorsun.
Sik onu amına koyayım.
Çuf çuf.
Güzel. Yani benim haricimde biri başlasa daha iyi olurdu tabii de.
Mide mide mide.
Neyse. Bu şey ne ya? Askerleri paylaşıyorlar ya. Haber. Bir şey mi oldu benim kaçırdığım?
Bilmiyorum ki.
Kankam bunlar yemin mi etmişler bir şey mi olmuş falan filan. Bunları bir ara içeri aldılar ettiler ya.
Hı hı.
Askıya mı aldılar bir şeylerini onların bir şey herhalde.
Ya herkes paylaşıyor. Kimse de bir şey de açıklamamış. Ulan hani bir şey oluyor ama ne oluyor bilmiyoruz da. Armut armut bakıyoruz.
<laughs> Armut. Ben oyunu bitireceğim, rahat ol.
Yaşamızı. Yaşamızı. Ne oldu lan? Nereye gitti orospu çocuk?
Aha. Oğlum flash attı kafama ya. Aa,
Rahat olun, rahat olun.
800 AP'yim şu an. Bir de bir iksir alsam dellendiririm şu an adamları. Kaç vuruyor? <laughs> 43 kara hasat var.
Ben gittim.
Evet.
Sen ne yapıyorsun? Sürekli Q basıyor ya bu amına.
Bak şimdi bak. Bak ulti ne kadar vuruyor? 4K. Ne tankı oğlum, adam eriyor.
Sola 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 sola.
Sen arabayı süremiyorsun ama.
Benim arabada ufak sıkıntılar var ya. Aa, vay damage yemedi lan.
Vay çok sıkıntı abi.
Niye damage yemedi o?
Vay çok problem.
Tank itemi de yok. Aa vay değilmiş o, Samira'ymış ya.
Ha.
Samira niye ölmedi? <laughs> O daha kötü. Benim kalemi kırdılar.
Osman'ım kaç.
Yapma. Ölersin. Gitme.
Ya Ezreal skill tutturamıyor amına koyayım.
Az önceki gelen Ezreal'a bak bir de.
Minyona vuruyor orospu çocuğu.
Oto atak.